Merhaba Magazin Express izleyicileri. Eh, bir başka videom daha olacağını söylemiştim. Bu da benim ikinci videom. Eh, bu seferki konumuz Hande Erçel eh, ve Hakan Sabancı. Eh, arkadaşlar eh, biliyorsunuz uzun zamandır birlikteler. Eh, aşkları dolu dizgin gidiyor. Eh, Sabancı ailesinin eh, genç, yakışıklı eh, oğlu, veliahtı e, Hakan Sabancı ile Hande Erçel e, birlikte bayağı böyle güzel bir ilişki yaşıyorlar. Geçen de böyle bir şey paylaştılar, görüntü paylaştılar arkadaşlar. Burada da işte görüyorsunuz. Yani mutlu oldukları işte belli oluyor. Amerika'dalar, New York'ta. Orada da ödül aldı zaten. Ee, en iyi oyuncu dalında, Türk grup şeyinde. Hakan Sabancı ile birlikteler. İşte böyle paylaşıyor. İlginç. <laughs> Ee, ve bu şekilde hani paylaşıyor Hande Erçel. Peki e, bu paylaşımını e, yaparken herkes şunu konuşuyor. Hande Erçel e, hani en iyi oyuncu alıyor ama e, diyorlar hani dizide yok, bir şey de yok, projeler yayından kalktı diyorlar. Niçin hala oyuncu ödülü alıyor diyerekten eleştiriler var. E, evet, belki bu konuda bazı e, haklı payı var. Hande Erçel e, uzun zamandır bir projede yer almıyor. E, aldığı projelerde e, de e, ne yazık ki erken final yaptı. Ve e, dolayısıyla bunu aslında tabii Hande Erçel'e bağlamak da yanlış olur. Bazen tutmadı mı tutmuyor. Çok e, iyi oyuncu, yani jön dediğimiz, şey dediğimiz oyuncuların bile bazen projeleri tutmayabiliyor arkadaşlar. Yani bu bir senaryo olabiliyor, kanalın şeyi olabiliyor. Yani bir, orada bir kemikleşmiş bir kadro, yani daha doğrusu e, bir e, yan karakterlerin uyumu falan. Yani hepsinin bir e, şeysi var, formülü var. O anda tutmuyorsa tutmuyor ve dizi hani e, bazen izleyiciye ulaşmayabiliyor. Hande Erçel'in de öyle projeleri oldu maalesef. Yani e, şanssızlık yakasını bırakmıyor. Dolayısıyla hani ondan oldu ama şurada da haklılık payı var. Diğer hadi şeyi de diyorum. Madem hani öyle oluyor, niçin e, peki o çağrılıyor diyorlar. Yani ve ödül alıyor, en iyi oyuncu gösteriliyor falan filan. Ee, arkadaşlar şu bir gerçek. Hande Erçel'in bir aurası var.
Yani e, bu aura e, güzellik de var. İşte, güzelliği de getirdiği bir aura var tabii ki ama e, ekrana ve o güzelliğin getirdiği aura yakışıyor. Sosyal medyada paylaştığı her şey e, e, milyonlarca kişi izliyor. E, ister iste, sevin ister sevmeyin izliyor ve bu hatta geçen de haber çıktı. Sosyal medyada paylaşımlarından ne kadar büyük ücret aldığı e, da e, iddia edildi. Her bir birkaç saniyelik paylaşımdan e, sosyal medyada e, milyonlarca lira aldığı e, söylendi. Dolayısıyla Hande Erçel'in bir şekilde gündemde e, ve göz önünde e, getirilip e, ona ödül verilmesi, tutulması ve Hande Erçel'in de böyle paylaşımlar e, devamlı yapması ondan kaynaklanıyor. Hakan Sabancı gibi bir e, jet sosyete diyoruz. E, bir kişiyle de beraber aynı zamanda. Ülkenin en büyük köklü ailelerinden, zengin ailelerinden birisinin veliahtıyla beraber. Dolayısıyla onun da etkisiyle e, Hande Erçel gündemden düşmüyor arkadaşlar. Ve oyunculuğundan çok bu konuşuluyor. Yani o yüzden de ama bu konuşulması sebebi de aynı zamanda şunu getiriyor. E, şimdi dünyada da aslında çok moda. E, sosyal medyadan reklam verenler bu, bu tür kişiler üzerinden çok büyük reklam yapıyorlar. Pay, reklam pastası var. Hande Erçel de o pastanın içinde pay alıyor arkadaşlar. E, alanan bir tanesi. Ve dolayısıyla da Hande Erçel bu reklam pastasından pay al- alırken aynı zamanda da sosyal medyayı bu şekilde kullanıyor. E, reklam verenler de Hande Erçel'i bu şekilde e, kullanıyor. Karşılıklı bir etkileşim söz konusu. Ve e, tabii bu size belki garip gelebilir ya da şey gelebilir ama e, siz şimdi fenomen falan de belki görüyorsunuzdur. Sosyal medya <laughs> fenomenleri var. Hani farklı e, oyuncu olmayıp da e, pek çok e, şeyler paylaşan, işte yok bir tanesi giyim paylaşıyor, bir tanesi yemek paylaşıyor, bir tanesi gezi paylaşıyor, bir tanesi başka şey paylaşıyor falan filan. Dolayısıyla onlar mesela binlerce, yüz, yüz binlerce, milyon, bazısı milyon e, takipçileri var. Onların üzerinden büyük paralar kazanıyorlar. E siz de şimdi e, farklı bir sektörün artık kapısı var. Bunu görmeniz lazım. Hande Erçel de o kapının içinde girmiş durumda iyi bir şekilde. Oradan çok büyük paralar kazanıyor. Oyunculuk yapmasına bile <laughs> şimdi belki kızacaksınız ama oyunculuk yapmasına bile gerek kalmıyor. Yani çok büyük para kazandığı için. Halinden memnun. Ee, yani reklam aldığı reklamlarda öyle yani reklam firma yani firmaların şeyleri de giyimdi, takıydı, e, e, işte arabaydı falan neyse öyle şeyler yani öyle basit şeyler de değil. Küçük şeyler de değil. Dolayısıyla büyük firmaların e, ürünlerini tanıtıyor. E, dolayısıyla büyük paralar kazanıyor. E şimdi sen e, bir de Hakan Sabancı gibi birisiyle beraber e, dünyayı dolaşıyor. E, ve tabii ona çok fazla eleştirilenler de oluyor. Eleştirenleri e, haklılık payı yalnızca şu olabilir. Yani oyunculuk yapmıyor, neden yapmıyor diye olabilir. Ama oyunculuk yap, yapması yapmaması onun bence kararı, yolu, yapmak da istiyordur. Ona gerçekten böyle e, kendisini kabulleneceği bir rol geldiği zaman tabii ki yapacaktır. Bir çift yani bir de oyuncu partneri de önemli. Ama şu da bir gerçek. Sevdiği insana vakit ayırmakta zorlanıyor oyunculuk oyunculuk yaptığı zaman. Çünkü e, sette geçiyor zamanı. E, Hakan Sabancı da anladığım kadarıyla e, onunla beraber olmaktan, dünyayı dolaşmaktan büyük keyif alıyor. Görülüyor ki. Devamlı e, hep beraberler. Her yerde. Dünyanın her, her bir köşesine gidiyorlar. Ve dolayısıyla da e, ikisi de memnun. Ha, bundan sonra ne olur bilmiyorum. Evlenirler mi diye çok şey soru soruluyor. Evlenemezler deniyor. Aileden izin çıkmaz diyor falan denen oluyor. Bu belli olmaz. Ee, öyle bence aşkın önünde gerçekten birbirlerini seviyorlarsa bir şeyin duracağına, hiçbir şeyin duracağına inanmıyorum. Ve e, herkesin bunu kabulleneceğini düşünüyorum. Ama şu an için evlilik düşünmedikleri belli. Şu an hayatlarını yaşıyorlar. İlla ki imza atmaları gerekmiyor. Ee, şu an mutlular. Ama Hande Erçel'i ekranlarda ve dizi, e, görecek miyiz ya da Beyaz Perde'de? Ha, Beyaz Perde'de yakında göreceğiz. Barış Arduç'ta bir film vardı. Evet, o var. O yakında girecek. Bir çekim yaptılar yazın biliyorsunuz. Ama dizi, dizi mabında zor. Bilmiyoruz, göreceğiz. Ee, bir iyi bir proje gelmesi lazım. E şimdi ne zaman olur? Yani, e, bu iki bin yirmi dörtte bitti. Aha işte iki bin yirmi beşe giriyoruz. Bilmiyorum. Beni izlemeye devam edin.